Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Nulls Brawl oynuyoruz. Yanımda arkadaşım var.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben de varım. Bu arada kupayı versene be benim.
Allah Allah. Evet görüyorum.
Kupasına bak.
Sanki gör.
Allah bot, senin karakterin yok öyle. Ha ha ha. Botsun sen tamam.
Arkadaşlar siz hiç böyle olmayın.
Sign here.
Bu Türk işler.
Şaka yapıyorum tabii ki de, arkadaşıma şaka yapmak yasak mı?
Arkadaşlar bu kesinlikle şaka yapmıyoruz ama siz böyle olmayın. Yemeyeceğim.
İnşaatçı.
Watch out, here I come.
Videoda tatlı. Ben video çekeyim arkadaşlar, tatlı değil.
Ha, Beko biraz yerinde dur da sana can basayım lan. Can basamadım ben o zaten ama. Ne diyorsun?
Hop. Hadi arkadaşlar herkes videoda kalın.
Bekle, bekle bak şimdi. Abin oynamaya başlıyor.
Basacaksan şimdi bas. Basacaksan şimdi bas, önündeyim. Ne var?
Gördüm.
Ne var? Maalesef. Elimizde yok. Anlarsınız arkadaşlar.
Evde yok, elimize yok, elinize vereyim o zaman, yok yok.
Hoppa arkadaşlar, böyle basit. Yok aga, biz tekrar basmayız.
Ben bir karaktere değiştireyim, bekle.
Değiştir kardeşim. Of.
Bu zamanki pro karakterim. Tabii ki de Ruh. İkili kostüm nasıl? Bu niye seçeyim ben bunu?
Arkadaşlar anında donacak, sadece izleyin. Bakın. Bir zahmet dondur şunu ya.
Bu kim oldu, bu kim?
Hop, zamanında atsam bari. Tut. O bizim Martinez'i öldürecek bu.
Keşke şey alsaydım diyeceğim de bu daha yararlı.
Ben bir iki dakika ateş etmeyeceğim. Canım fullenmeli. Tamam okey.
Siz zaten hiç ateş etmiyorsunuz ki. Siz anca arkasından vurun adamın.
Aga Allah aşkına adamı dondurunca bir şey mi bacarıyorum?
E Martinez orada boşuna neden uçar?
Basit arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Ha, çok basit ya.
Hadi üstüne, ben Azrail'im.
Yani ben olmasam bak biraz zor değil.
Arkadaşlar bakın şimdi iki dondurucu karakter alacağız bu, bu turda. Onun karakteri bu olacak. Yani değiştirmeyecek. Ben de ben ben de Dynamike alacağım.
Bu olacak. Bu değil benim için.
Dondur.
Zaten zorluk biraz yaklaşıyor ya, kaçacak bir karakter alsın.
Hem kaçacak hem dondurabilecek işte Dynamike.
Ya Dynamike nasıl kaçıyor onu da anlamıyorum.
Ar
Mortis'i yakalaması iki saniye sürüyor adamı. Ben biliyordum böyle bir bok olacağını.
ya bot. Allah aşkına. Yanım karşımızdaki Mortis mi?
Kardeşim şunu kapatır mısın?
Değil mi arkadaşlar? Adam Mortis'ten bahsediyor. Karşımızda Mortis mi var? Aman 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 arkadaşlar. Şöyle uzaktan atıyoruz. Hop dondurdum. Hop şunu da gönderdim.
Ben hep donduruyorum.
Hop arkadaşlar arkadan bizim saklanma yerimiz var. Nasıl tak diye buradayım saniyede.
Bir dakika.
Hop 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 hop. Yok öyle bir şey. Hop al şu hiper şarj ultiyi. Hop gel paşam. Oo gel gel. Hop şöyle kaçayım. Kaçika. Kaçika hop. Tut şunu bir. Ya arkadaşlar ya. Şöyle yakalayalım şu botu. Aldık. Hem de öfkelenmesi de yedi saniye kalmış arkadaşlar. Sence Colt mu yoksa bununla devam mı?
Devam devam.
Hadi bakalım o zaman. Aga arkadaşlar bu oyunda Crow almayın bence ya. Anında ölürsünüz. Şunun bir bombasına bakar sizin ölmeniz. Hop.
İki bombasına bakıyorum.
Zaten. Ama bazenleri tek atıyor bu bot. Çekil oradan. Hop. <laughs> Adam bomba atamıyor, sen sağ ol.
Bomba ne demek diye soruyorlar lan.
Lan.
Hop. Burada ben varım. Sen kim? Crow'a vurmak kim? Ben Crow'u koruyorum bu arada vurmasınlar diye. Şu önümdeki veledi öldürür müsün? Hasiktir ya. Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Neyse.
Ben ölmedim.
Neyse sana yük geldi. Bizim Crow dalıyor da ölecek. Benim doğmama on...
Ha, takımı ben taşıyorum zaten. Abiniz taşıyor takımı. Görüyor musun?
Bir bombaya bakıyor ha canım.
Ananı arvadını.
<laughs> Öldü arkadaşlar ya.
Lan nasıl öldüm?
Kaybettik arkadaşlar.
Bu çok hasar bende.
Arkadaşlar daha hızlı hasar vuracak bir karakter almalıyım. O yüzden Colt'a geri döneceğim. Doğru, aksar seçilmiş, tamam. Mesela orada biraz daha hızlı olabilseydin bence oradan kaçardın.
Bak kaçardım. Orada salaklık ettim, şeyi basmayı unuttum. Ya da aksa basmayı unuttum.
Aa doğru. Sen aks basmadın orada. Bassan kurtulurdun.
Hı hı.
Arkadaşlar aklımız nedense biraz hızlı zor. Hızlı doldurmayı bile seçmedim.
Kendi kendine bomba abi salak.
Şöyle uzaktan uzaktan. Koş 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 koş. Hop gel buradayım.
Ya şu veledi öldürün ya.
Ya şu El Primo zıplatıyor.
Tüm işler zaten abiniz yapıyor. Çok yoruldum be.
Sen arkadaşlar bu hep kendisine abi diye takınıyor. Normalde benden küçük bu arada.
Yani altı iki iki yaş. <laughs> Erkekler grubundaki ortam, kızlar grubundaki ortam.
Arkadaşlar bu arada soru cevap videosu da çekeceğiz. Orada sorularınızı alabilirim.
Benim ben ananın ara...
Hayır hayır hayır. Sen alırsın onu ya.
Ya gel lan buraya.
İşte budur arkadaşlar.
What the fuck? Sen beni mi öldüreceksin? Bir abin gelsin.
Arkadaşlar bu videomuzda da soru cevap olacak.
Beğenilirse yani böyle üç yüz yani.
Biraz en başta düşük, sonrasında yükseliriz oğlum yani.
Here I come.
Bilmiyorum arkadaşlar.
Soru cevap hemen gelmeyecek ya.
O videoyu belki tek...
Soru cevap hemen gelmeyecek. Bu videoyu belirleyeceğiz. İkimizin de müsait olduğu bir gün.
Evet arkadaşlar da benim arkadaşlar bazenleri olmuyor.
Soru cevap çekeceğiz.
O yüzden ben tek de çekebilirim.
Bu arada Murs oynuyoruz. Onu yeniden hatırlatayım.
Ben zaten videonun başında söyledim. Arkadaşlar biliyor bir de.
Ha, duymadım.
Elmastan görmeleri lazım. Yani o kadar şey değillerse.
Değilim sen.
Şöyle boss'u üzerime çekiyorum. Boss fighting. Aga ben ne yapacağım? İnternetim gitti.
Ama sizlerden mi sen?
Oy oy oy. Arkadaşlar nasıl kurtuldum gördünüz mü?
Allah kandırdım. İki dakika gözümü bir kenara çevirmiştim. Bu, bu vardı.
Seni şu an hasarın üstüme alıyorum. Uy, bizim şey fena daldı da. Biz daha iyi dalıyoruz bence. Brock'a ihtiyacımız yok. Arkadaşlar sizce Brock mu biz mi?
Kardeş. Ya, ben öldüm.
Ben ben ölmemiş.
Brock mu biz mi değil mi?
Demiyorum zaten. Aa! Bir de hız.
İki dakika kaç.
Kaçacağım.
Öfkelenecek biraz ama.
Şu an kaçıyorum arkadaşlar. İkisi de öldü. Tek ben kaldım. Heh, geldiler. Oy oy oy, çok pis bombaladı burayı. Kalan yerinde. Bizim Brock şu an tek. Oy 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 oy. Ölemem, ölemem, ölemem. Hayır, hayır, hayır. Oy ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Gel.
Ama internet çok az çekiyor.
<laughs> Aldım. Basit arkadaşlar. Boss fighting. Çılgın iki.
Now with twelve percent more goodness.
Bence bu el için artık ağır saklananı almalıyım. Ağır. Ne dersin?
Uncle Lou is here for you.
Tamam. Son bir kontrol. Devam ki. <laughs> Ben de Hacker Azrail, memnun oldum. Şöyle vuralım, vuralım, vuralım.
Bunu ya o çocuğu.
Şu an arkadaşlar onu dondursak çok güzel olacak. Evet. Uy uy uy.
Hani küfür etmiyorum.
Anam anam anam.
O çocuğu diyorum.
Şu boss'la ya
Boş
korumak diye buna denir. YouTuber'a bak sen. Dibine girerek oynuyor.
YouTuber Baba Piro.
Ben hiper şarjı ulti çektim sanki de. Sanki hiper şarja basamadım.
Siz botu öldürün. Bebesini öldürün şunun ya. Seveceğim annesini.
Öldü zaten.
Aman. Öldürdüm ben öldürdüm.
Otaya bastığım için veletleri de öldürüyorum yanlışlıkla.
Ben de ortaya basıyorum full.
An! YouTuber yine iyisin, canını kurtardım. Oy.
Düşünsene boş benim üstüme doğru koşuyormuş ben de.
Düş.
Ana bacı severek satarım.
Oğlum ya veletleri çok pis geliyor.
Sonra açacağım ben.
Şu. Dur lan yerinde bir kere. Heh, durdurduk.
Ya dur lan iki dakika diğerinde. O çocuğu.
Şu boss'u bir kessek. Bir kessek. İşte bu. Vuhu arkadaşlar.
yirmi yedi bin vurmuş.
Adam dibine girdi. Ne bekliyorsun?
YouTuber Baba Piro. YouTuber Baba Piro. <laughs>
YouTuber dibine girdi oğlum. Ne bekliyordun?
Hani eğer alsam ben de öyle yaparım.
Al aşağı varmış da orada iki kişi oynanmıyor. Ben dibe girmelik olmayan ama uzak menzilli bir savaşçı almam lazım.
I've got brains and brawn.
Savaşımı değiştirdim.
Ben güçlü vuruşlu birini arıyorum şu an. Vuruşuna bağlı.
Ben de şöyle ışınlanabileceğim ya da yok olabileceğim bir şey olsa güzel olur. Buldum tamam.
Ha ben ne seçeceğimi buldum sanırım.
Hope I gave you your creeps are my peeps.
Willow. Ama buradan cansa, candansa kalkanı seçmeliyiz.
Heh, olmadı arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir de arkadaşlar
Ama canı seçen benim yansımdı.
bir de arkadaşlar böyle yanlışlıkla dalıyorum, sizinle konuşamıyorum. Ne yapayım böyle adam öldürürken sizinle mi konuşayım, onu mu öldüreyim şaşırıyorum.
Ben bu karakterin ismini unuttum. Gri he he. Ben bu karakteri de çok güzel oynuyorum ha.
Öyle diyor da öyle diyorsa öyledir. Ulti bence bu boss'la işe yaramaz.
Neyse neyse. Adamın şeyini ultisini şey yaptım.
Güzel kaçıştı yalnız. Şu an internetim donup geliyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Gerçekten böyle olduğu için kusura bakmayın. Yani ne yapabilirim? İnternet çok az çekiyor.
Bir dakika. Bak. Görüyor musun? Adamın şeyini donduruyorum.
Alacağız, alacağız. Rahat olun. Ben şu veletleri keseyim önce de.
Devletleri kes ya sana.
Ama ben hem veletleri kesip hem de size yardım etmezsem boss'a yeniliriz. Kaç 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 kaç. Oy. Ben neden böyle suyun altına girme aksını seçtim? Çünkü arkadaşlarım ölürse suyun altına girerim bomba atarsa.
Uy baba piro.
Oy oy oy. <laughs> Ulti işe yaramıyor boss'a karşı. Ben şimdi ulti atsam boss'u kontrol ederim diye düşünmüştüm. Boss öfkelendi.
Hey ben seni yerim yerim. Sen öfkelendin mi?
Oy dikkat et dikkat et. Aa, bizim Colette gidiyor. Gitti. Şu yükleri alalım.
De.
Oy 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 oy. Hiç fark etmedim ultini.
Beko sen kaç bekle. Bak. Abim baba piro olduğu için bu karakteri seçti.
Uf. Bir tane bomba yedim arkadaşlar. Şu an gelmezsen ölürüm bu arada.
Geldim geldim.
Ultiyi de boşa attım. Neyse. Ulti zaten bu, bu tür bir oyunda hiç hiçbir, hiçbir işime yaramaz.
Ha bunu çok çok sinirli bilmiyorum.
Kaçtım. Yani Aks bunun için var. Tamam anne. Tamam ya.
Özgürüm.
I still love you. I'm not your bog standard villain.
Kostüm bir mı? Ha, şimdi bakıyoruz biz.
Now it's my time. I still love you.
Hocam.
I still love you.
Yardıma gelin artık ama.
I still love you. I still love you.
Ha ölsene sen ben.
I still love you. Only I can
Ya, ya, ya.